Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Başla.
Bitti.
yirmi altı saniye. otuz üç saniye. Hemen kontrol edelim Eylül'cüm.
Yedi.
yirmi üç çarpı kırk iki. dokuz yüz altmış altı. Doğru cevap, tik atalım. doksan bir çarpı on iki. bin doksan iki tik atalım.
Bin doksan
yirmi yedi çarpı otuz dört.
çarpı otuz
dokuz yüz on sekiz tik atalım.
on beş kırk üç.
on beş çarpı kırk üç. altı yüz kırk beş tik atalım. Süpersiniz, şahanesiniz. Tebrik ediyorum.